Projede bir öğretmen arkadaşım şöyle bir şey söylemişti. Kitaplar var. Kitapta şiir var. Edebiyat dersinde şiir işliyorlar. Tamam mı? Ödev veriyor. Şiiri okuyun. Kimse okumuyor falan. Sınıfta şiir işliyor. Şöyle bir şey fark ediyor. Çocuklar diyor, benim çok sevdiğim bir şiir var. Bugün onu işleyelim. Ders kitabından değil ya, dışarıdan ya. Çocuklarda motivasyonun çok arttığını fark ediyor. Sonra şöyle bir şey geliştiriyor. Bakıyor mesela üç ay sonra bir şiir var. Kitabın içinde bir şiir var. Kitaptan okuyun dese çocukların motivasyonu yine düşecek. Bir iş olarak görecek. Çocuklar diyor, çok sevdiğim bir şiir var. Getiriyor. Onu işliyorlar. Çocuklar sevdiğinizi çok sevdik diyor. Diyor ki bu sizin kitabınızdandı. Yani çocukların kitabı işlemem gerekir bakış açısından kurtarıp benim temel amacım öğrenme demesi gerekiyor. Ona odaklanması gerekiyor. Siz de çocuğunuzun akademik olarak başarısını yükseltmek istiyorsanız öğrenmeye odaklanacaksınız. Öğrenmenin sonucunda çocuk öğrenmek için ödevini yapacak. Yine öğrenmenin sonucunda not gelip çocuğunuzu bulacak. Ödevler ne kadar kontrol ediyorsa o kadar sıkıntılı. Ödevler ne kadar keşfetmeye ve öğrenmeye yol açıyorsa o kadar iyi.